Merhaba arkadaşlar. Bugün yaklaşık otuz sene evvelsine gideceğiz. Eski bir kalem kutuyu tanıtacağız. Arkadaşlar, bu kalem kutuları vakti zamanında çok popülerdi. İyi de paraydı. Yani, ee, herkesin de almaya da gücü yetmezdi. Tayvan'dan geliyordu yanlış aklımda kalmadıysa. Dışında böyle o zamanın sevdiğimiz karakterleri vardı. İşte Scooby-Doo var. Ee, bunlar Ayı Yogi galiba. Ayı Yogi var. Fred Çakmaktaş var falan. Efsane kalem kutularıydı. Bunları yakında internet sitemizde satışa sunacağız arkadaşlar. Bunun çeşitleri var. Şimdi bu mod-, bir modelini inceleyeceğiz. Bu model kilitli model. Şurasında düğmeleri var. Burasında şifre yazıyor. Sonra bu şifreyi kaldırabiliyorsunuz. Şifre dört üç sarı dört. Şurayı dörde getiriyoruz. Şurayı da üçe getiriyoruz. Açılıyor. Bakın şu içerisindeki şurayı görüyorsunuz. Burayı çevirdikçe burası böyle açılıyor, kapanıyor. Mekanizması böyle çalışıyor. Şuraya kalemlerinizi koyup dik yapabiliyorsunuz. İçinde yakından bakınca bir dünya haritası kazımışlar. Şimdi şu tarafında da, e, burasında da arkadaşlar bizim Boğaz Köprüsü'nü kazımışlar. Çok güzel. Buraları mıknatıslı. İşte buralara silgimizi koyardık, kalem tıraşımızı koyardık. Buralara cetvel falan tarzı, açı ölçer tarzı şeylerimizi koyardık. Buraya da kalemlerimizi takardık. Burası böyle, burası çoğu zaman kırılırdı zaten, kırılmaya yakın da. Ama kırılmadığı vakitlerde de dik dururdu burası. Kalemlerimizi böyle dik yapardık falan. Masa üstünde yazarken kırmızı kalemimizi çekerdik, kurşun kalemimizi çekerdik. Arkasına yediğimiz atlas kalemlerimizi koyardık. Şöyle kilitliyoruz. O zaman kalem kutusu kapanıyor, açılmıyor. Arkadaşlar eski antika kalem kutusu. Bunları yakında hakikat bakırköy nokta com internet sitemize koyacağız. Sınırlı sayıda oradan bulabileceksiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.